Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Kulesi'nin tamamlanmış halini göstereceğim. İkinci bölümü bugün. Cumhuriyet Kulesi'nin final bölümü. Şimdi yapımı yarımda kalan ve 2003 yılında temeli atılan 2009'a kadar ağır aksak ilerleyen kuleyi detaylı anlatım. Şimdi tarihini anlatıyoruz. Şu an ilk olarak Mustafa Ak zamanında yıkılacaktı ama yıkılmadı. Şimdi halk oylaması yapıldı. 76'sı yıkılmasın dedi. 24'ü de %24'ü de yıkılmasın demişti. Yıkılsın demişti. Şu an ilk olarak yapımı devam ediyor ama şimdi yavaşlıyor. Evet, şimdi gösteriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Kulesi'nin bitmiş hali. Şurası düğün salonu. Burası Estergon Kalesi. Türk tarihinin geçmiş tarihi Kabe örtüsü de buradadır. Osmanlı'dan kalan buradaki şeyler de var. Belediye tarafından yaptırıldı. Kuleye bakalım. Kule ilk olarak 2021'de bitecek denilmişti, bitmedi. 2024'te bitecek denilmiş. Size anlatıyorum. İlk olarak şurası havuz. Süs havuzu, yüzmek değil. Taş atabilirsiniz. Altı alışveriş merkezi suyla dolu. Burası Estergon. Estergon'un içini görürsek içinde Türk sanat müzik ve Türk tarihinin şeyleri var. İçini yapmadım çünkü zor durumda kalabilirdim. Şurası içi. Bir bakalım. Oo, içi ne güzel. Tam bir manzara. Evet. Şu an şurası alışveriş merkezi. Camdan yapılmış. Keçiören'de savaş olan müze var. Müze var.